Pazartesi gününden herkese mutlu haftalar diliyorum. Şimdi bu cümleleri söylemekten biz çok sıkıldık. Muhtemelen siz de duymaktan sıkılmışsınızdır. Sürekli hoca aynı şeyi tekrar ediyor diye. Ama inanın sürekli aynı şeyle karşılaşıyoruz. Yine ne mi? 35 yaşında bir danışanımız var bugün ve 26 yaşında 9 yıl önce yine bir saç ekimi operasyonu gerçekleştirmiş. Ense bölgesi biraz yıpratılmış. Ekilen saçlar çok iyi çıkmamış ve bu 9 yıllık süre zarfında kendi saçları da dökülünce tekrardan bir ekim ihtiyacı olmuş. Bir de bu danışanın sadece daha önce ekim yapmış olması dezavantajı değil, iki tane çok büyük dezavantajı daha var. Bir, greftlerinin mikron kalınlığı 45 olarak ölçüldü. Çok çok ince, aşırı ince bir saç. İki, greftler birli, ikili, üçlü, dörtlü diye ayırıyoruz ya. Ve burada da tekli greftleri çok fazla var. Ayrıca dokusu da hassas. Şimdi mikron kalınlığı çok düşük, çok ince saç yapısına sahip birisinde tekli greftler de fazlaysa kapatıcılığı yakalamak çok zor oluyor. Çünkü aşırı derecede sık işlem yapmaya çalışırsanız da bu sefer dolaşım izin vermediği için yine file ihtimali var. Biz bunların hepsini biliyoruz. Hakimiz, ne yapacağımızı biliyoruz. Hasta beraber uyumlu bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Önce kanal açma işlemimizi yaptık. Söylüyorduk zaten bazen kanal açma işlemini öne alıyoruz diye. Sonradan greftleri alıp hemen ekim yapacağız. Olabildiği kadar hızlı bir şekilde greftleri eski yerine kavuşturmaya çalışacağız. Yine söylüyoruz, yine tezlerimiz doğru çıktı. 20'li yaşlarda saç dökülmesi yaşayıp ekim düşünüyorsanız gideceğiniz klinik neresi olursa olsun, dünyanın neresi olursa olsun ensenizi koruyun. 20'li yaşlarda 5000-6000 greft işlerine girişmeyin. Sizden ricam, girişmeyin. Çünkü ilerleyen yıllarda mutlaka size lazım olacak. Eskiden 20'li yaşlarda ekim yaptırıyorsanız %95 oranında diyordum ama şu an %99 diyorum. Muhtemelen kısa sürede %100 diyeceğim. Görüşmek üzere.